Eğer bir Pokemon olarak doğsaydın daha yumurtadan çıkarken bile olay yaratırdın. Normal bir Pokemon ne yapar? Çat diye çatlar çıkar, bitti gitti. Ama sen yumurtadan fış diye patladın gittin. Çünkü sen bir Squirtle'sın. Yumurtadan bile su silahıyla çıktın. Hayatın su savaşlarıyla geçeceği ilk andan bile belli. Boyun elli santim, kilon ise dokuz kilo. Ama merak etme, o kadar atik ve çeviksin ki seni yakalamaya çalışanlar daha poke topunu doğru dürüst tutturamadan oradan sıyrılıp gidiyorsun. İlk karşılaşacağın manzara başka minik Squirtle kardeşlerin olurdu. Biri var ki etrafa sanki su kesintisi yaklaşmış da son damlalarımı fışkırtayım diye uğraşan bir musluk gibi fıs fıs su sıkıyor. Diğeri kabuğuna kapanmış, hayat bana fazla geldi modunda bekliyor. Bir başkası ise ben kesin Blastoise olacağım abi diye hayal kuruyor. Bir yandan da gizlice sırtına su şişesi bağlamış, antrenmanına başlamış bile. Peki ya sen? Sen gözlüğünü takmışsın, seni ısıtan güneşe karşı havalı mı havalı Squirtle olarak güneşin tadını çıkarıyorsun.